Selamünaleyküm. Şu yorumu lütfen okuyun. Bu şekilde çok yorum alıyorum. Bunu defalarca Kur'an'dan açıklamama rağmen aynı sorular çok geliyor. Bu yorumla birlikte tekrar açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, namaz İbrahim peygamberle geliyor. Namaz Muhammed peygamberle, yani Kur'an'la gelmiyor. Peygamber daha doğmadan namaz kılınıyordu. O insanlar Kabe'nin etrafında idiler ve Kabe İbrahim tarafından yapıldı. Yani o toplum İbrahim'in dinini takip ediyordu. Dolayısıyla Kur'an sadece bozulmalara değindi. Yani var olan bir şeyi tekrar söyleme gereği duymadı. Mesela siz oturuyorsanız benim size tekrar oturun dememe gerek yok. Yani var olan şeyi baştan sona tarif etmeme gerek yok. Siz fil diye bir hayvanı biliyorsanız ben size fil demem yeterli. İşte borusu şöyle cüsseli bir hayvan dememe gerek yok. El salat zaten biliniyordu. Yani o insanlara o terminoloji kullanıldı. El salat denilince herkes günde 5 vakit namazın içindeki okunanlarıyla beraber zaten biliyordu. Zihinlerinde bu canlanıyordu. Dolayısıyla namaz kitaplarla gelmiyor. Namaz uygulamayla geliyor. Mesela kitaplarla gelmediğinin başka bir delili de şudur. Örneğin Hristiyanlar eleştirilir değil mi? Namazı kaybettiler diye Hristiyanlar eleştirilir. Ancak hiçbir yerde, yani İncil'de veya Tevrat'ta namaz tarif edilmez. Namaz diye bir şey geçmez. Ama Kur'an onları eleştirir. Der ki onlar namazı kaybettiler. Peki şu itirazda bulunmaları gerekmiyor mu? Yani İncil'de, Tevrat'ta yok. O halde nasıl oluyor da Kur'an eleştiriyor? Dolayısıyla İbrahim'den bu yana uygulamalı mütevatir yolla geliyor. Yani bu mekanizmayı anlamak gerekiyor. Arkadaşlar, Kur'an'ın dilini incelediğiniz zaman zaten bu pratikleri bilen ve bu pratiklere aşina olan bir topluma geldiğini görürsünüz. Yeni baştan bir dil yazmıyor. El salat denilince o bilinen namaz diyor. İbrahim'in dinine uyun diyorsa bu din yok olmuş, kaybolmuş olamaz. Namaz, hac, zekat, oruç İbrahim'le geldi. Dolayısıyla bunlar uygulama yoluyla bize ulaştı. Herhangi bir kutsal yazıyla ulaşmadı. Kutsal yazılar sadece içerisinde tarifat varsa değinir. Mesela namazın ses tonu bozuldu. Müslümanlar içlerinden kılıyor. Ama Kur'an orta bir ses tonu kullanın diyor. Dolayısıyla Kur'an sadece ve sadece bozulmalara değinir.